Hey hey hey, what's happening YouTube? Ege Fitness back in business, actually always in business. Yeni bir basketbol videosuyla karşınızdayım. Şutunuzu geliştirebilecek bir antrenman göstereceğim size. Steph Curry'nin yaptığı bir şeydir. Bu Steph Curry'nin shooting contest'idir hatta. Yaptığı şey nasıl olacağını göstermeden önce bu üstümdekini Hoodie Melo giydiği için ona buradan selam olsun. Ee, üstümüzdeki kendi merch'ümüzdür, kendi e, ürünümüzdür. Sitemize gelecek bu ürün ama sitemize gelmeden önce daha fazla değişiklikler yapmam lazım. Bakın burayı daha fazla sıkmayı düşünüyorum. Bu şekilde bir tişört yapmayı, bir hoodie yapmayı düşünüyoruz. Bu yüzden daha gelişim aşamasında en mükemmel ne kadar yapabilirsem o kadar iyi olacaktır. Çok kaliteli bir ürün zaten. Ama dediğim gibi en mükemmele çekmeye çalışıyorum ki siteye sizlere bu şekilde sunabilelim. Neyse, bugünkü videomuzda şöyle bir şey yapacağız. beş tane bölgemiz var. iki dakika içinde tamamlamanız lazım. bir, iki, üç, dört, beş bölge var. İlk şut, top size geliyor. Şut atıyorsunuz. Bundan sonraki şut, top size geliyor. Bir tane driblingle step back yapıyorsunuz. Şuta kalkıyorsunuz. Üçüncü şutunuz ise şutu alır almaz bir dribbling ve e, jump shot'a kalkıyorsunuz. Bu üçünü yapıyorsunuz. Her bölgeden yedi tane şut atma hakkınız var. En az beş tanesini sokmanız lazım. beş tane soktuktan sonra bir sonraki bölgeye gidiyorsanız, diyelim ki üçüncü bölgeye kadar geldiniz. beş soktunuz, beş soktunuz. üçüncü bölgede yedi tane şuttan dört tane sok sokabildiniz. O yüzden hemen en başa dönmeniz lazım. En başa dönüp bunu tekrarlamanız lazım. iki dakika içinde bunu bitirmeniz lazım. Bakalım ben ne kadar yapabileceğim. Bakalım siz ne kadar yapabileceksiniz. Ee, bunun neden faydalı olduğunu da idman sonunda, antrenmanı yaptıktan sonra, sizlere gösterdikten sonra bunu açıklayacağım. Şimdi hemen şuta geçelim. Nasıl gözükecek onu gösterelim.
I know, I know, I know, I know, no. I know, I know, I know, I know, no.